Selamlar gibi Yasuo aldım abi. Şöyle canımıza suyu çekti. Mağaza arkadaş bir Yasuo oynayalım. Kaya kaya E başlayacağım abi. Adam böyle range avantajı varmış diye düşünürken bir anda buradan böyle E ile kayıp adama vurup, anladın mı? Sonra E ile kayıp adama bir daha vuracağız ama adam geri çıktı abi.
Suçlulara uyku haram.
Milyon kaçsın sorun değil. Böyle E'nin şarjı iyi vuruyor. Yaklaşmıyor lan. Adam hiç yaklaşmıyor ha. Abi yaklaşaydım ya. dörtte tutmam lazım da yaklaşmıyor. Bu direkt, direkt kule altı.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Neyse üçü bekleyelim. Çok safe kalacak. Hmm, şunu alıp bir iki olalım abi. Vuramadık. Okey. Okey.
Bu yoldan dönmüyor.
Güzel. Güzel. Böcekler almaya devam. E temiz bitti. Çok kule altı kalacak bu ya. Beni itebilirse hızlıca iş yapar. Şuraya var tabii Jarvan gelirse diye. Güzel. Güzel. Şurayı bitelim abi. Jarvan orada. Jarvan gidebilir miyiz?
Bir yandan tek görevi getirmek mi?
Sizce ne diyorsun? Ölür mü çıksak? Valla Jarvan gidesim var ha. Ne diyorsunuz? Abi adam red'e doğru gidiyor ama. Oynar mıyız ona? Ne diyorsunuz? Riskli mi olur? Biliyor sanki burada oldum ya.
Onları takip et ama arkanı kolla.
Yürüyecek mi? Wave itsin, itsin ya bence. Beklerim Wave itsin abi. Ben vurmayacağım milyonlara. Wave itsin bir. Ben yokum zannetsin. İtsin Wave. İt. Tamam güzel. Tamam güzel güzel güzel. Güzel. Wave'i ittirdik. Tamam nice abi.
Dediğin havalı bir sözcük san.
Tamam güzel. Buradan sonra daha itemez. Az öne çıksa neler yapacağız da adama. Az öne adım at be. Adam şu çizgiyi geçmiyor ha. Baksanıza.
Ölmek değil.
Geçme çizgiyi herif. Abi yakaladım seni, gel buraya. Güzel güzel. Yakaladım seni, kaçamazsın.
Geçmiş.
Kaçamazsın. Güzel. İnanılmaz safe oynuyor adam. Lan oğlum milyonlar. Gitmem lazım, adam teleportu var. Hadi az öne çıkın lan milyonlar. Tamam görüşürüz. Güzel güzel güzel. Flash'ını da aldık. Teleportunu da aldık. Kestik. Çok böyle kule altı kaldığı için zor oynaması. altı olunca falan hiç kesemeyeceğiz. altıya kadar keselim, keselim çocuğu.
Jarvan Scuttle'a mı koşuyor? Bana mı geliyor? Scuttle'a koşuyormuş. Jarvan genellikle sıkıntı. iki ve bir oynarız ya. Bence sıkıntı olmaz. Biraz lane'i ittirmem lazım adam. Adam lane iterse iyi olur bizim için. Adam baba lane ittireceğiz abi. Ha, güzel. İttir burada lane'i çocuk. Tamam. Nice. Güzel güzel güzel. Lane'i şu gelen wave'de oturursa tamamız abi.
Cuduru Yasuo parlasın bunu.
Güzel. Güzel. Katapult da burada. Burada yaklaşmak zorunda. Burada keseceğiz ama. Burada şöyle Q E. Okey. Oğlum, ta oradan skill atıyor ya bize.
Onurlu arıyorum.
Hmm. Yok abi, lane'i itsek bile mecbur itiyoruz Yasuo oynayınca.
Bugün varız yarın.
Altı olmadan kesmek istedim ama zor.
Kaderimi kendim çizerim.
Bunu da keseceğim. Güzeldi. Güzeldi. Çok seksi oynadık buraya arkadaşlar. Şampiyon limitlememiz için iki v bir koyduk buraya dümdüz. altı olsa manzara ölüyüz ama altı olana kadar <laughs> rahatız.
Onurum
Burada kulede hitlemek sıkıntı değil abi. Item yeter bizim için. Şuradan bir plate alabilirsem hızlıca base'i koyacağım. Clean olacak bizim için burası. Tamam güzel, hemen çıkalım abi. Base'i açacağım ama inşallah mallar içmez buraya. Bu kızı base. Böyle build'i mahvolmuştu. Şeyle build var, onu deneyeceğim. Yöne build deneyeceğim yani. Can çalma önemli her zaman. Şunu da satıp bunu neyse. Paramız yetmiyor.
her geçen gün daha
Zorlamayalım. Canlı fullenmesini beklemedim çünkü lane hızlı itiyor. Farm kaçmasın. Arkadaşlar minyon çok önemli. Yani burada canının fullenmesini beklemeye gerek yok. Gerçi ölmüş mü yetişiriz ya birazına. Can çalmamız var zaten. Buradan toparlayacağız. Mid'in flash'ı yok. Yani X P aldık aldık güzel. Sadece iki tane yakıncı minyon kaçırdık. Plate de aldık. Güzel yani. Çok iyi.
onurumu kaybedeli çok oldu.
Dojlayacak mı? Dojlamadı. Düz yürüdü. Bunu keseriz. Ulti E Q'yle kesemem bunu. Güzel.
Allah o kredi yemesek iyi daha.
Zannederdim. Nasıl?
Güzel çıkarız bence ya. Yetişemez. Dellendir. Ultisi var. Ultisi var. Yardım edin, ultisi var. Ulti basacak. Nasıl geliyor? Allah'tan bot aldık iki tane. Dellendi, ulti basacak. Kudurdu kudurdu. X P alacağım.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Okaymış oğlum bu ya. Sal beni. Ama öyle. Aa, ulti bastı bana. Kindred okey kanka. Aa, öl kanka. Tertemiz helal. Güzel güzel. Jarvan kudurdu ya burada. Sonra bir jungle yüzünü gördük abi. Ama dive atıyoruz ya. Dive atıp çıkıyoruz yani. Çok rahat oynuyoruz oyunu. Yani hasar rahat oynuyoruz yani. Manzara baksana. Yaklaşamıyor bile.
Bu yoldan dönme.
Hmm, top ölmüş. Vur Q, vur Q. Q'yu bu koysa yine ya.
Yıkıma giden yol tam
Hmm, bunu zorlasam keser miyim ya? Emin olamadım. Aha geliyorum kanka, kes onu. Ay güzel. Nasıl yendi onu acaba? O ne? Böyle koşuyor. Bunu keserim ya. Ne diyorsun kule altı? Ha.
kılıcın kötü bir yol.
Uh! Güzel flash'ını da alt kesik. E'yi şarjladım. Minyondan öyle ulti bastım ki E Q açsa saldırım yok galiba şu an. Onu denemedik. Denesek olurmuş. Az ince oynuyoruz ya. Güzel ama şey Yone böyle bitsin bakalım nasıl olacak acaba. Crit hasar falan. Crit yiyeceğiz mi? Yiyeceğiz. Neyse çıkalım buradan. Görüşürüz kanka. İtem bitti. Güzel. İtemi bitirdik. Çok hızlı feda olduk. Şurada base alalım. Şurada var falan olabilir, emin değilim ya. Az önce atacağım ama süresi bitmiş olması lazım. T P atacağım. Mahvolmuş, bitirdik. Sonra şunu alacağız. Bu maçın hakkı civa bu arada arkadaşlar. Bu maçın hakkı fenasal civa. Civa kokuyor yani. Hakkı civa.
Rüzgarı takip et.
Manzara var ya. Civa alırsak geçmiş olsun. Civa alırsak geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Can çalmam olduğu için adam burada hasar pek bir işe yaramıyor bize. İstediği kadar vursun yani. Bir ward atacağım.
Erdemli olmak benim için.
Güzel. Bir alalım abi. Gelir mi? Gelmiyor. Gelse oynardım. Malzahar'ın ultisi var ya.
Yolu arıyor.
Giremedim. Çekindim.
Ne oynayamayız değil mi kule altı ya? Kindred gelse de ben bunu dive'larım. Kindred gelse bunu dive'larız. Oynayamazlar.
Geçmiş geçmişte.
iki gol iki gol iyi kastım ha. Baksana sürekli para geliyor. Neyse itelim ya. Burada adam kessek para vermiyor çok fazla zaten. Minyon kaçırmayalım bence. Ellendi.
Yolcu durur
Az bekleyip ultisini alsam mı diye düşündüm de neyse zorlamayalım ya. seksen Z'ye çok bir şey vurmuyor. Can çalma var ya. Ne para kastık abi böceklerden. yüz iki farm atmışım. Oha farm da çok iyi. Öldük. Aha. Ah hit yemesem yedi kuleden. Aha. Benim güzel bir hareket çıkacak. Yapalım. Hmm, yapmasaymışım iyiymiş. <laughs> Aha. Dedim E Q R atayım şuna bir şekilli mekilli. Ultisi yok gerçi şu an. Bayağı avantajdayız. Canım fullersem keserim ben bunu.
Tek görevi dökülmek mi?
Base mi atıyor? Teleportu yok. Atarsa iyi. Ultisi yok ya, keseriz. Bir attığımız keserim ben bunu. Taşı yok, ultisi yok. Tertemiz ki bizim şekilde. Hmm. Hortum harcamak istemedim. Adam base attı. Güzel. Kule aldım. Malzahar biraz riskli arkadaşlar. Bir şey yapamıyor. Jarvan da vuramıyor bize.
Her geçen gün daha ağır geliyor.
Uf, kuleye de aldım. Dümdüz kuleyi şarjladık aldık. Oy. Şu an var ya Malzahar'ın işi iş değil ya, öyle diyeyim ben size. İşi çok kötü çocuğun şu an lane'de. Şuraya at gidelim ya bence. Biraz, burası base arkadaşlar. Burası base. Jarvan var burada. Oynarım.
Sulara pusu haram.
Jarvan burada. Aha. Aha. Milyon yok mu? Milyon, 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 milyon yok mu? Ultim olsa bir şeymiş.
Öleceksin.
Of, Faker, what was that? Woo! Çok iyiydi be. Çok iyiydi. Nefesim tuttum oynadım. İzlerken nefes tutmuşsunuzdur inşallah. Bence like yorum gelir yani plays'e. Yani alsın oynadık burayı. Zınk. Çok fed olduk ya.
Bugün varız, yarın yok.
Bir öyle böyle bir öyle böyle abi. Kaya kaya. Nasus'a bak abi. W skill çok bozuk Nasus'un ya. Ulti bastı. Trundle zırhı kırdı kesti. Vay be. Trundle helal olsun. Oynadı ha. Harbi oynadı orayı.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Ben bu topu farmlayayım ya. Aha, gelirim buraya. Öldü o. Göstermeden yürüyelim abi. Getir bana adamı.
Güzel. Topu da açtı adamdan Trundle.
Dövüş senin
Onu yakar keserim. Farmı da almak isteyecek bence. Farmı da almak istersin kanka. Selamünaleyküm, ben geldim. Ulti basmayacaktım da hani eğleneyim yani adamlarla biraz ya, değil mi? Eğlenek biraz. Her masada var. Şimdi ebedi alacağım diyoruz abi. Yone build. Zınk zınk zınk. Ya, çok fazla build var yani Yasuo'ya ama bu build'de oluyor yani. Bu build'de güzel oluyor bence. Çünkü hem crit hem saldırı her şey var. Ve defansif biraz. Güzel eşya.
Senin yerin olmazsa
Bir tam bayağı O P yani. Ben Graves'ı alıyorum sürekli. Biz de kule aldık abi, sorun yok. Ejder'i alalım. Şu an bizim Kindred'ı bir de kesti arkadaşlar. Helal olsun bana. O kadar geri düşürdük adam. bir dört kesti. Güzel. Buraları iteceğim. Jarvan ormana girip çıkacağız sürekli.
sevdiklerinle veda.
Güzel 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 güzel. Jungle da var. Buraya gel Trundle, gel oğlum buraya. Gel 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 gel. Gelmedi. Aha, aha lan ne yaptın?
Bu hikmet daha yeni.
Güzel. Hiç şans yok, hiç şans yok. Armor da yok, direkt tek yer. Bir de levelde de çok üstünüm. Ben şu an inanılmaz güçlüyüz arkadaşlar. Yani bana dokunamazlar bile. O Malzahar gelecek. Malzahar'ı kapatacağım buradan gelirken. Yürüyorum korksun diye sürekli şöyle. Sokmuyor mu?
Azakanaları çocuk masalı zanneder. Nasıl yanılmışım.
Tamam aldım kuleyi. Daha atamaz buraya, atamaz. Oğlum var ya, akıyoruz akıyoruz. Kule bırakmadık oyunda. Tamam, buradan çıkalım. Red buff'ı da çalalım. Oha, ebedi parçası lan bu ne? Biraz daha farmlasın, ebedi parçası üç bin dört yüz elli. Dakika on beşte üç tem olduk. Nasıl, iyi değil mi? Biz farm aldık. Bu, orayı buraya aldık. Tamamız ya. Farmımız da dakika farm. Suyumuz biraz kalın geldi lobiye. Mid farm'a koşalım abi.
Dediğin havalı bir sözcük san.
Güzel. Biraz iki üç tane kuş kaldı ama okey yani. Wave alacağım. Lan oğlum. Neyse vazgeçtim onu vurmaya. Şöyle bakayım bir. Ormanı var mı adamın? Biraz tempolu oynamaya çalışıyorum. Güzel varmış.
Kılıcım
Tam da yarıyor buraya abi. Oraya teleport alırmış ha bu adam. İki temim deneyim mi? Adamlar verirse Jarvan gelmiyor ki. Var mı saldım ya, Varus alsın. Adam orman dönüyorum şu an komple. Çok iyi oldu abi. Bir de midi alsak tamam. Bir daha base yes. Şimdi kayıttı oğlum onu. Hmm, oynayamadık yine oraya.
yarım
Teleport attı Nasus midi niye? Burada Trundle'ı gördüm az önce, ne bu? Şimdi şey niye az vuruyor?
Kes oğlum. Zınk. Ben şu an safe moddayım. Çünkü ebedi bitti. Zınk. Şimdi buraya civa koyuyoruz arkadaşlar. Burası civa artık yani. Bundan sonrası civa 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 civa. Dümdüz civa, sonra rahat rahat oynayabilirim her yere.
Seni buradan hemen gönder.
Bitti oyun. Ebedi aldık. Uf. Hasara baksanıza. Hasara baksanıza, hasara. Çok iyi hasar var şu an. Adam ulti basarsa burada ölürüz. <laughs> Jinx orada bizi bekliyor. Selamünaleyküm Jinx.
Bu yolda
Hmm. Diyor mu sandı buraya? Adam bastı bomba gitti ya. Şu bomba işini sevmiyorum abi. Böyle darlıyorum sürekli ama ölür müyüm?
önemli olmak.
Civam olsa dive atar çıkarım sürekli adamı. Bana gelmiyor Jarvan. Akıllı çocuk. Jarvan sağ olsa hep kill alıyor. Bana gelmiyor.
Kaçma.
Öldük. Aa, bir can kalmadı. Aa! Aa, kesin tamam. Tamam, neyse civayı aldık arkadaşlar. Civayı aldık. Şattan Malzahar mı gitti? Tamam neyse. Ulti basına görüşürüz Malzahar şimdi. Adamlara bir şey verdik. Umut aşıladık az önce. Bir, bir kere ölmüşüm daha şimdi ölmüşüm. Sabahtan beri dive atıyoruz. Bir umut aşıladık adamlar arkadaşlar. Umutlandılar şu an. Mini bir umut konmuştu adamlara. Şimdi bot itelim. Ben botu açayım bence. Siz top mid oynayın. Oynayın, oynayın yazdım. Daha iyi olur bence ya. Burada yayınlara bekliyorum arkadaşlar. Westmaster'da oynuyoruz. Grandmaster adım adım. Geçen Grandmaster geldi. Adam fena taşıdım. Çiçekler al, çiçekler al. Bunlar şey veriyor. Ben buraya geleceğim kanka. Farm elleme sakın. Bura benim. Botu salın bana, ben bottan geleyim. Ejder Atakan da alırız aslında lan. Bu da mantıklı ha.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Atakan Ejder. <laughs> Varus Lux çocuğu bilginiz olsun <laughs> diye böyle bir şey yazdım. Aha. Ay ay. Server fena ya. Ben bota gideceğim diyorum. Nasus gidiyor bota. Niye? Yolun sonu ya herif.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Allah yolun sonu. Şöyle alalım abi. İndi gidiyor ha. Neyse ölsün biz oynayalım oraya. Ölsene kanka. Lan öl kanka. W basamadık ona. Zaten basmaya da gerek yok. Burada ben kaya kaya. Kaya kaya. Adama tek açacağım abi. Hepimiz kaya kaya tek attı çocuğu. Çivamız da var. Malzahar gelirse oynarız. Ama ultisi yok zaten Malzahar'ın. Güzel. Malzahar'cım geliyorum.
Biraz fazla vurdu ya çocuk. Niye öyle oldu? Ha, çok fazla vurdular bana. Kuleden mi? Kuleden mi? Gel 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 gel. Flash'ı varmış. Gel. Gel gel gel. O kuleyi koruyacak yani. Onu istiyor. Korumak istiyor. Korudu lan. Yok, milyonlar gel, koruyamadım. Açtım ki, açtım ki, açtım ki. Saldırı lazım bize biraz ya. Değil mi? Biraz saldırı lazım gibi sanki. Dojlama, dojlama. Dojlama, öl. Adam çarpmıyor. Neyse. Denemek istemedi bize.
Bu hiç daha yeni başladı.
Denemek istemedi çocuk. Ultimiz yok şu an. Ne oldu? Mazda deneyeceğim mi? Bence base'leyelim ya. Burası base gibi. Fena para var üstünde. Şunu bitirsek mi? Bir tane de çok çöp be. Yine ne alabiliriz başka? Başka da bir şey yok ki. Civa değişti değil mi? Bunun bir de tanklı olan var. Tanklı olan gitmiş. Adam orman dönebilirdik de item alalım gidelim ya. Buraya bir sent alacağım mı? Bir sent alalım ya buraya. Saldırı ve büyü direnci kazanırız. Atakan aldılar. Aferin lan size. Oğlum en son geçen video Atakan yalvardım aslında. Bu video adamlar gitti aldı. Ejder ve Atakan'ı. Oynarım, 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 oynarım. Abi bir Q daha atabilsem oynayacağım oraya ya.
Gideceğin yerin olmaması.
Silence yedik mağazalardan. Ulti atmak istemedim çünkü çok içeride ve yetmezdi bence şeyimiz. Damuçkemiz. Ne oynadık ha? Aha. Oynarım oraya Milyon'a gelince. Geri geri geri.
Tek kılıç.
Oyna. Oynar mıyız ya? Oynarız bence. Oyna oyna. Vur şuna. Yapış yapış yapış. Minyon lazım. Minyon. Minyon lazım. Minyon. Şöyle süresi aynı mı geliyor?
Bazı hatalar tekrarlanamaz.
Lux'ı var ya yüz kere kestik galiba, abart. Bunu da vurdum oradan. Bir oraya buraya her yerdeyim abi. Her masada varız arkadaşlar. Oğlum dakika yirmi iki purbit oldum ha neredeyse. Jinx'e flash atasım geldi. Elim, elim şeyde flash tuşunda. Bravo kuleye. Vursanız oğlum kuleyi. Kuledik canımızı.
Aa, Civan'ın süresi ulti ile beraber gelmiyormuş arkadaşlar. Öğrenmiş olduk. Malzahar bin gold daha verdik. Ya, aynı anda gelmiyormuş. Neyse öğrenmiş olduk ya. doksan saniye. Doğru lan, bir buçuk dakika bu. Çok uzun be süresi. Bir dakika zannediyorum ben. Bir buçuk dakikaymış. Neyse Malzahar kardeşimiz sevinsin biraz. Heyecanlansın. İkinci kiti kardeşimizin. Heyecan yapsın yani. Flash çek yapasım var bilerine. Vur oğlum Pantheon şuna. Vur oğlum. Döşeyin lan şuna. Laksa kafaymış Laksa ama kestiler orayı. Nasus ne yapıyor? Nasus harbi farm hastası ya. Kanka yani milyonu alana kadar takımını korusan adamlar ölmese. C D R S kaç lan bunun? İki hatta ha. Bir saniye, bir buçuk saniye falan Q'su. Vur kuleye bakayım. Vur kuleye bir tane daha vur. Hop helal lan sana koçum. Tamam. Şimdi baş başa size. beş vs bir deneyebilir miyim? Onu düşünüyorum şu an. Zor ya. Tık zor. Şunun ultisi var ya Trundle'ın. Sıfırlıyoruz defansımızı. Dümdüz tek yeriz. Hı, Varus'a bak neler yazıyor. Hiç utanma yok bunlarda. Hiç utanma arlanma yok. Hiç abi. Bu bitirek. Az utan kardeş. Utan utan. Burada tutamazlar ya oyunu. Malzahar güzel bir e, farm atar burada yalandan. Tutamazlar ama. Tamam, itemler iyi oldu. Bizim saldırdığımız da güzel oldu. Daha üstü olmaz yani. Vicent de iyi bence. Malzahar iyi vuruyor chat. Gidelim abi. Celeyorum. Celeyorum uşağım. Celeyorum. Hepinize kayacağım. Hepinize geliyorum. Anlaşamazsın. Oyunda yani kayma skill olarak. Burada Jarvan var.
Daha vaktin gel.
Pantheon ulti var Pantheon. Chat atma. Chat'e yazma yazı. Oyuna odaklan. Güzel. Civa'ya da gerek kalmadı. Civa'ya da gerek kalmadı abi. Yok mu kimse ya? Oynayalım şöyle kaya kaya. Ha, yok mu kimse? Oynayalım kaya kaya. Yok, salmışlar. Ha, bitti oyun, G G. G G V P. Ez mayonez Suarez. Dellendi ya Varus. Aha. Varus kafayı yemiş. Kanka sakin ol ya, oyun bu. Bu kadar da şey yapma yani. Gaza gelme. Fena gaza gel çocuk da elli bin vurmuşuz. yirmi beş dakika biz yirmi üçte falan full item olduk yani. O kadar fed olduk ki kuleleri her şeyi aldık. Var var. Milyona baksanıza iki yüz yetmiş milyon dakika kaç? yirmi beş dakika milyonu geçtik. Esporist ile oynadık abi. Görüşürüz. Bay bay.